Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Davabitu tekfiril muayyen. İbn-i Teymiye ve Muhammed bin Abdülvehhab da ehli sünnet İslam tarihi gibi mi düşünürler yoksa herkesi mazur mu görürler? Bugün de bir ders daha yapacağız. Bu haletlerde la yekfuru fihel muayyen. İbn-i Teymiye, Muhammed bin Abdülvehhab bazı haletlerde aynen ehli sünne vel cemaat gibi buluğ-i hücce, ikametül hücce olmadı müddetçe kimseyi tekfir etmemişler. Neresidir bu? Ya istisnai durumlar aynı ehli sünnet gibi diyorlar. Allah rahmet eylesin. Sebebu istisna Şeyhül İslam li hadisil ahdi bil İslam ve men neşe bi badiyetin ba'idetin alel muslimin. İki yeri istisna etmişler. Aynı ehli sünnet gibi ya. Bir, hadisul ahdi bil İslam yeni Müslüman olmuş. İki, badiye ba'ide anil müslimin. İslam ahkamı Müslümanlardan uzak kalıyorlar. Bunu istisna etmişler. İkame-i hücce yapman lazım. Onlara anlatman lazım. Hemen tekfir silahını kullanma diyor. Niçin İbn-i Teymiye bu ikileri, ehli sünnet hepsi böyle yapıyor? Niçin bu iki haletler istisna edildi? لِأَنَّ hadisel ahdi bil İslam, yeni İslam'a girmiş, yahtac ila ta'limin ve tavdihin ve tebliğ. İslam alimleri onların imkanı taallum yok ki ona öğretmen lazım. Adalet de bunu gerekmez mi değerli kardeşim? Neşe bi baide baide o da öyle değil midir? Ama eğer imkan varsa, bakın açıkça söylüyor. Bi hilafi men aşe fi ezminetil ilim, şu andaki gibi. Ve temekkene minet taallum, öğrenebilir. Burası yeni Müslüman oldu. Baide an ulema deme. Bak ne diyor? Aridül Cehel 294'te de bunu açıkça söylemişti. Burada da söyler. Bir adam temekkünü ilim var ve öğrenebilir. Evde oturmuş hiç araştırma ihtiyacı görmüyor. Bu adam ba'id yani ulema deyip de kendini kurtaramaz.
Değerli kardeşlerim, dedim ya bazı hadislerde sabittir. Kıyamete yakın böyle bir yere parmağını basar basmaz bir düğmeye binlerce kitap çıkar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu. Bilgisayarı kastederek. Niçin kıyamete yakın böyle olur ya Resulallah? Kimse ben mazeretliyim, ben bilmedim demesin. Bu asır değil midir? Adam dünyanın tüm her şeysini bilir, İslami noktalara geldiği anda ben bilmiyorum diyor. Değerli kardeşlerim, Kâle Şeyhül İslam İbn-i Teymiye, Mecmu'ul Fetava 7. cilt 410 diyor. Mesela اِذَا cahade vücubi şeyin minha feraadi İslam'dan ba'de buluğul hücce feve kafirdir. Ve keza men cahade tahrimi şey minel muharramat-ı zahire mütevatire kel fevahiş ve zulüm vel kizbi vel hamri, bunları hepsi bunlar küfre girer. Emma men lem takum aleyhil hücce misle yekun hadise ahdi bil İslam neşe badiyetin ba'ide. Adam yeni Müslüman olmuş. Bir de bir şey daha var. Ev galat. Bazen hata yapabilirsin. Ya bazen sen yanlış yürüyebilirsin. فَظَنَّ أَنَّ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ يَسْتَثْنُونَ مِنْ تَحْرِيمِ الْخَمْرِ. Bir yerde yanlış bir karar verdi. Sahabedir, ayak kayma. Kullu beni Adem hatta. İnsanlar hata yapabilir. İbn-i Teymiye dedi burası da durun hemen tekfir etme. Hata yaptı. Galat. Kema galatallezine istetabehum Ömer. Hazreti Ömer bazıları kendi damadını, eniştesini hatırlıyorsun Şam meselesinde Miktat mı diye Allahu alem yanlış yaptı. Hemen tekfiri indirmedi. O adam mazurdur demekten daha öte galat yaptı. İnsan hata yapamaz mı? فَاِنَّهُمْ يُسْتَتَابُونَ وَتُقَامُ الْحُجَّةُ عَلَيْهِمْ. Onlara hüccet belirlenecek. فَاِنْ أَسَرُّوا حِينَئِذٍ كَفَرُوا. Allahu Ekber. Bak ısrar işi ne yaptı? Hiçbir şey bırakmadı. Alemi İslam şu anda küfrü meal ısrardır. Hadi ona biraz delil getir. Sen desen ki Tağuti sistemleri delillerle Kur'an açık reddeder. Mesela teşri gayri ma enzalallah'la beraber o teşri hakkını veren ve in ata'tumuhum innekum lemuşrikun ayet muhkemdir, açıktır, tekitlidir. Ne der? O da senin sapık olduğunu, hatta kafir olmasına karar verir, öyle değil. Ve yapılan alemi İslam'daki şu anda Batı mağlubiyetin hukukun karşısında, Batı egemenliğinin kanunları karşısında mağlup olan alemi İslam, şirki işlemesine rağmen de kendini hakkın göbeğinde sanıyor ve ısrarla bu davasını devam ediyor. Evet. Biraz daha bu değerli kardeşimiz çok misal İbn-i Teymiye'den getirir. Ben uzatmayacağım. Hulasa hasılı kelam, çok misalları Mecmu'ül Fetava İbn-i Teymiye'nin tahlillerini söylerken hulasayı söyler. İbn-i Teymiye tüm Mecmu'ül Fetava'yı gözden geçir. Tüm külliyatını kolaçan yaptıktan sonra ne çıkar? Hele bakalım İbn-i Teymiye bu mazeretçiler gibi midir? Yoksa ehli sünnetin yoldaşı mıdır? Gençlerin çoğu ehli sünnette hiçbir alakası yok. Ne sofisi ne selefisi. Ehli sünnette alakaları kalmamıştır. Bir, beyanu mevkifi Şeyhülislam adem tekfiri lil muayyen izâ kâne fil hâlâtil atiye. Şöyle yerlerde muayyen insanları tekfir etmiyor İbn-i Teymiye rahmetullahi aleyh. Hadisul ahdi bil İslam. Aynı ehli sünnet gibi yeni Müslüman olmuşsa doğru. Yeni Müslüman olmuş. Öğrenme imkanı yoktur. Araştırma imkanı da yok. Mazurdur. İkame-i hücce yaparsın, bir daha yapma. İki, men neşe bi badiyetin ba'idetin an biladil müslimin. Yani adam ta Sibirya'dadır. Eskiden diyelim ha. Valla şimdi Sibirya'da da bilirler. Bilgisayar her yerde, dünya globallaşmış. 3. Men neşe'e fil ezmine vel emkine alleti futiret fiha âthârun nübuvve leyse indehu men yeblu hakk vel huda. Yani İslam diye eseri bile yok. Böyle bir yer düşünün.
İbn-i Teymiye bazı yerlerde de bu haletlerde buluğul hücceyi şart koşar. Ama bu kişiler eğer buluğul hücce, ikame hücce yapılmışsa fe innehu yekfur ale ta'yin, muayyen de tekfir ediyor. Yani böyle kişiler mesale zahireyi de şirki işlese yine İbn-i Teymiye tevakkuf eder ha. Çünkü bunlar mazurdur. Mesale zahire. Ya bunlar mesale hafiye yaparsa, şirki işlese mesale hafiyede hay hay mazurdur. Dolayısıyla İbn-i Teymiye'nin yanında aynen ehli sünnet gibi yeni Müslüman olanlar ba'id an biladil müslimin, İslam sesi gitmemiş, hiç din iman sesi, İslam asarı diye bir şey kalmamış. Motemot tahlil ederseniz bu kardeşimizin getirdiği tahliller İbn-i Teymiye ehli sünnetin yolundan zerre kadar ayrılmamıştır. Şimdi uzatmayacağım. Ulema-un Necdi biraz ele alalım. İbn-i Teymiye'den sonra Ulema-un Necdi İbn-i Teymiye'nin yolunda. Kâlel İmam-ül Müceddid Muhammed bin Abdülvehhab rahimehullah diyor ki: Keyfe teşukkûne fi hâzâ ve kad vaddahtu lekum mirâren ennellezî lem tekum aleyhil hücce. Kimin üzerine hüccet ikame ihtiyacı yok? Huvellezî hadisu ahdi bil İslam. Yeni Müslüman olmuş. Evillezî neşe bi badiye ba'ide 2-2. Valla bu ehli sünnette de öyleydi. İslam alimleri hepsi öyleydi. Kâle Şeyh Abdülaziz bin Baz. Bak ne diyor? Men yu'zeru bil cehli. Men yu'zeru bil cehl kimdir? Ma'zur. Kellezi yenşe'u bi badiyetin ba'idetin alel İslam. Ehli fetret gibi ba'idtir. Fehaula ma'zurune bi cehlihim. Yani İbn Baz da doğru söyledi. Kâle Şeyh Takiyeddin el-Hisni Şafii Ne diyor? Femen cehile tahrime şey mimma yeşteri fi galibun nasi, insanların genel bildiği normal bilgileri bilmediği, inkâne karibe ahdin bil İslam, yeni Müslüman ise, ev neşe bi badiyetin yukhfa fiha zalik özire fihi, mazurdur. Bu iki noktadan dolayı. İmam Suti de buna yakın bir şey söyler. El Eşbah ve Nezair'de. Bana İmam Suti ne diyor? Kullu men cehile tahrime şeyin mimma yeşterik fi galibun nasi el yevm. Avamın ve havasın bildiği normal noktalar, zina olsun, tevhid olsun, şirki, üluhiyet, tağutun reddi, la ilahe illa lem yukbel minhu, kabul değil. İlla yekune ahadise ahdimil İslam mazurdur. Ev neşe bi badiyetin ba'ide mazurdur. Buna rağmen Sahih-i Müslim'in şerhinde İmam Nevevi de aynı cümleyi tekrarlar. Hakeza el-A'lam İbn Hacer el-Heytemi de buna yakın cümleleri ifade eder. Okumaya ihtiyacı yoktur. Mesela ca'e fil mevsu'atil fıkhiyetil kuveytiye 6. cilt 204, bu tüm mezhepleri toplar. Özellikle 4 müdevven mezhebi toplar. Ve la hilafe beynel fukaha enne tarike salat in cehada alim biha yekfur. Bir insan namazı inkar ederse nauzubillah küfre girer. İlla izâ kâne hadise ahdin bil İslam ise ev neşe bi badiyetin ba'ide. Burası İslam alimleri küfür dememiştir. Aynı ehl-i sünnetin çizgisi. Kâle Şeyh Abdullah ve Şeyh İbrahim İbn Şeyh Abdüllatif bin Abdurrahman, Şeyh Süleyman bin Sahman. Ama kavlu an Şeyh Muhammed ennehu la yekun men kana ala kubbetil kevazi ve la yekfurul veseni hatta yed'u tebluğul hücce feyukalu na'am. Fe inne Şeyh Muhammed lem yukeffirin nase ibtidaan illa ba'de kıyamil hücceti ve da'va. Muhammed bin Abdullah ben esselamu aleyküm kafirsiniz böyle demiyor. Bazıları iftira ediyorlar. لِأَنَّهُمْ اِذَاكَ فِي زَمَنِ فَتْرَةِ ademu ilmi bi athar risaleyi bilmiyorlardı. وَلِذَٰلِكَ قَالَ لِجَهْلِهِمْ وَعَدَمِ مَنْ يُنَبِّهُهُمْ اَمَّا اِذَا قَامَتْ عَلَيْهِمُ الْحُجَّةُ فَلَا مَانَعَ مِنْ تَكْفِيرٍ وَاِنْ لَمْ يَفْهَمُوهَا. Son olarak ben bir şey daha söyleyeceğim. Câe fi fetva lejne daime bi diyari söyle. Lejne daime meşhurdur. Fetava el lejne daime 2. cilt 96. sayfasında çok önemli. Emme men âşe fi bilad gayri İslamiye. Bilad-i gayri İslamiye'de yaşayanlar.
Ve lem yesma'anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem alel Kur'an vel İslam. Kur'an, sünnet, İslam diye bir şey işitmemiş. فَهَذَا عَلَى تَقْدِيرِ وُجُودِهِ حُكْمُ ehli fetre yecibu ala ulemâ'il müslimin. Bu ehli fetret hükmündedir. Yecibu ala ulemâ'il müslimin ikameten lil hücce ve izaren ileyhi. İslam'ı onlara anlatın. Tekfir yok. Çünkü adam ehli fetret hükmündedir. Kardeşimiz diyor ki el hulasa mimma sabak enne ma karrarehu Şeyhülislam İbn Teymiye. İbn Teymiye neyi tekfir etmemiz tekfiri muayyende durduğu gibi ulema-u da've necdiye de aynı yolu takip etmiştir. Ben de diyorum ki anladığımız kadarıyla ki doğrudur. Bu kardeşimiz de nakletti. İbn Teymiye de ulema-u Necd'de Muhammed bin Abdülvehhab da aynen ehli sünnet çizgisi de iki yerde insanları mazur görüyor. Ba'id anil biladil müslimin, uzaktır. İkincisi yeni Müslüman olmuş. Ya da bazen halat yapmış. İbn Teymiye bunu da söyledi. Adam Şam'a gelmiş, galaten bir ayeti yanlış mana vermiş. Onu düzelteceksin. Bazıları da o mazeretçiler var ya, onu akşama kadar delil getirirler. Oh buldum deyip de nice velvele yaparlar. İnşallah anlaşılmıştır değerli kardeşim. Yarın başka bir ders inşallah bitecek. Pek çok uzatmadım. Telhisi, hulasayı ifade ettim. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.